Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde bin beş yüz on yedi rakımlı yüz yirmi çeşidin üstünde endemik bitkiyi barındıran Spil Dağı Milli Parkı pek çok eşsiz güzelliği bünyesinde barındırıyor. Manisa ve İzmir başta olmak üzere çevre illerdeki doğa tutkunlarının vazgeçilmezi Spil Dağı'ndaki Saklı Kanyon da doğa ve fotoğraf tutkunlarının son zamanlardaki uğrak noktası haline geldi. Kar sularının erimesiyle suyla dolan kanyon, rengarenk zemininde gün ışığıyla beraber eşsiz manzaralar sunuyor. Yaz mevsiminde tamamen kuruyan kanyon, bahar aylarında seyrine doyulmaz manzaralara sahne oluyor. Manisa Fotoğraf Derneği üyeleri de kanyonu fotoğraflayarak ölümsüzleştirdi. MAFOT Başkanı Nazmi Çaykara öncülüğünde kanyonu fotoğraflayan fotoğraf tutkunları kanyonun korunmasını istedi.
Yani gerçekten aranan doğal bir güzellik ve insanın aslında böyle huzurlu bir yere ihtiyacı var ve fotoğraf çekiminin yanında insanların böyle güzellikleri koruması gerekiyor. Ve yani güzel bir etkinlik oldu aynı zamanda.
Manisa'da kaçırılmaması gereken eşsiz bir yer. İnsanların keşfetmesi ve sahiplenmesi gereken bir yer. Buraya da geldik. Yani bambaşka bir yer, yani cennet diyebileceğimiz bir yer. Saklı bir cennet resmen. Hani insanların buraya gelip görmesini isteriz ama sahip de çıkmasını isteriz. Ha, bizim de amacımız Manisa Fotoğraf Derneği ile buraya gelip fotoğraflamak. Bunları sanatsal bir şekilde hem kendi açımızda hem çevremizde hem de insanlara yaymak. Böyle güzel bir yerin olduğunu bilmelerini isteriz. Farkındalık olsun, bilinçleri olsun. Güzel bir yer. Herkesin gelip görmesini isteriz.
Spil Dağı Milli Parkı'nı hem keşfedip hem de fotoğrafladıklarını söyleyen MAFOT Başkanı Nazmi Çaykara, Ege bölgesindeki fotoğrafçılara seslendi. Manisa'nın fotoğraf tutkunları için büyük bir potansiyele sahip olduğunu söyleyen Çaykara, açıklamasını şu sözlerle tamamladı.
Manisa'nın Yüzü etkinlikleri kapsamında ve Turizm Haftası programında Manisa Spil bölgesi saklı bir kanyonu keşfettik ve fotoğraflamak istedik. E, tabii doğal güzellikler, bu doğallığı fotoğraflara yansıtmak, fotoğraflarla da daha fazla e, turizm potansiyeli insanlara ulaşmak için Manisa'nın saklı güzellikleri adım adım fotoğraflarımıza yansıtmaya çalışıyoruz. Tabii bu doğrultuda mevsimin, şartların ve özellikle Spil coğrafyasının zenginlikleri her insanın büyüleyici e, özelliklerinin bulunduracaktır kendisini. Yalnızca Manisa değil, Ege bölgesindeki fotoğrafçı arkadaşlarımıza da çağrımızdır. Manisa'nın saklı güzelliklerini birlikte keşfedelim. E, geriye kalan fotoğraflarla daha farklı e, arşiv ve misyonu birlikte oluşturabiliriz.
Manisa'nın fotoğraf tutkunları için büyük bir potansiyele sahip olduğunu söyleyen Çaykara, açıklamasını şu sözlerle tamamladı.
Amacımız Manisa fotoğraf e, tutkunlarını, Fotoğraf Derneği ya da bireysel olarak Manisa'yı e, fotoğraflarken bunları da hem yaşayıp hem yaşadıkları güzellikleri fotoğraf karesine yansıtmaları. E, Manisa'da ilgi çok yüksek fotoğraf sanatına, fotoğraf yarışmaları, fotoğraf eğitimleri, etkinlikleri. Bu da bizi ilerleyen dönemde fotoğraf makineli e, insanların sokakta daha fazla göreceğimiz anlamına geliyor.
Son dakika.